Hey, evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu minik rengimiz de var. Burada şey dayımın odasındayız. Bu şekilde karanlıkta gördüğünüz gibi. Evet. Burada televizyon Sünger Bob seyrediyoruz. Bu şekilde, evet. Size bu tarz videoların devamı için lütfen abone olup like atmayı ihmal etmeyin. Aboneye şuradan abone olun hemen. Göreceğim. Evet, bu şekilde minik rengimiz de burada. Nasıl bikçik bik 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 bikliyor bu. Evet, anca biklikler zaten. Bu şekilde sizler, sizleri de ben çok seviyorum. Gerçekten süper olacağınıza da inanıyorum. Evet. Gerçekten videolarımız nasıl ama oluyor? Hı. Ben bari bunların olacağını biliyorum. Evet, sanırım iyi geçeceğine de eminim. Nasıl ama gerçekten iyi olduğumuza bakıyoruz. Bu şekilde, aman ay karanlık oldu. Bakın böyle farklı dışarıda filan, dışarıyı göstereyim sizlere. Burada bayrağımız. <laughs> Bence gayet memnunca bir şey. Bu şekildeydi. Ay. Neyse. Evet. Bu şekilde burada oturuyoruz. Ne yapalım? Gerçekten farklılıklardan doluşarak en iyi en iyi olaylarımızı bu böylece anmış oluyoruz. Neyse. O zaman şimdilik çıkalım, bay bay.